Ulusal Birlik Partisi MYK üyesi Doktor Ahmet Savaşan, Kanal T'de yayınlanan Günaydın Kıbrıs programına katılarak önemli açıklamalarda bulundu. Dış ticaret açığının turizm ve yüksek öğrenimden elde edilen gelirlerle kapatıldığına dikkat çeken Savaşan, Kuzey Kıbrıs'ta yüksek öğrenimin sürdürülebilir bir yapıya kavuşmasının hayati öneme sahip olduğunu altını çizdi.
Hem hem de aslında aklın yolu bir. Dolayısıyla Bunu kabul ederek, yani bir devlet politikası olarak sürdürülebilir bir yapıya kavuşturulması gerekliliğini kabul ederek dün Bakanlar Kurulu kararıyla bu Başbakanlığın bu koordinasyonu yürütmesi için bir karar verildi ve Başbakanlıkta Başbakanlık Başdanışmanı sıfatıyla hem yüksek öğrenimin hem de turizmin bu ülkede sürdürülebilir bir yapıya kavuşturulması için ben oraya görevlendirildim.
Hükümetin 100 gün içinde yaptığı girişimler sonucunda Türk Hava Yolları'nın iyi niyet gösterdiğini ve öğrencilere %15 indirim verildiğini dile getiren Savaşan, uçak bileti fiyatlarının ucuzlatılması için Başbakan Tatar'la Turizm Bakanı Üstel'in girişimlerinin en üst düzeyde devam ettiğini vurguladı.
En azından 100 gün içerisinde Turizm Bakanı'nın ilgililerle gidip görüşmesi ve Türk Hava Yolları'nın en azından öğrenci gelişlerine hemen bir %15 indirim yansıtması.
Gidişlere de ama.
Tabii ki karşılıklı, fark etmez.
Evet.
Bütün öğrencilere bu geliş gidişlerinde bunu sağlamış olması bu hükümetin uçak biletlerinin ucuzlatılması konusunda bir ihtiyaç olduğunu kabul etmesi ve bunun için çalıştığını göstermesi bakımından önemlidir. Ve %15 en azından hükümetin bu anlamda ciddi ye aldığını bu konuyu gösteriyor.
Evet.
Türk Hava Yolları'nın ve Türkiye'nin de bize en azından çok kısa vadede bu çalışmalarımızı desteklediklerini göstermesi bakımından sembolik de olsa niyet bakımından çok önemli bir adım.
Geçtiğimiz günlerde cephanelikte meydana gelen patlamayla ilgili konuşan Savaşan, yaşanan patlama olayının hem yapılması gerekenleri hem de yapılmaması gerekenleri ortaya koyması bakımından dikkatle değerlendirilmesi gerektiğinin altını çizdi.
Patlama gerçekten ne yapmamız gerektiği ve ne yapmamamız gerektiği konusunda bize büyük bir ders vermesi lazım. O da şöyle, ne yapmamamız gerekir?
Evet.
Önce onu konuşalım. Az önce sizin söylediğiniz çok doğru bir şey. Turizm konuşuyorsak ki aslında biz yüksek öğrenimle turizmi ayrı tutuyoruz ama bunun adı, yani yüksek öğrenimin içinde olduğu sektörün esas adı eğitim turizmidir. Yani bu da bir turizm hareketidir ve gerek eğitim turizmi gerekse de diğer turizmin bütün dallarına baktığınızda barışla, güvenle yeşeren bir şey olduğunu görüyoruz. Son ben işte Dünya Sağlık Örgütü'nün, işte Dünya Turizm Örgütü'nün yayınlarına bakıyorum. Avrupalı turistlerin 2019'da en çok aradıkları, en çok önem gösterdikleri konunun başında güvenlik geldiğini görüyorum. Dolayısıyla güvenlik sorunu olan bir bölgeye kesinlikle Avrupalı nitelikli turist dediğimiz turistin tercih etmesi mümkün değil. Dolayısıyla bunu bilmek lazım. Ve geçen gün yaşanan bu sıkıntılı duruma da gelecek olursa bunu bilerek gerçekten güvenlik zafiyeti var, ciddi bir sorun varmış gibi yayın yapmaktan, işte siyasilerin bunu arka arkaya devamlı dile getirmesinden uzak durmamız gerektiğini düşünüyorum.
Ülkede yeni jeneratör alımı ile ilgili yapılan tartışmalara değinen Savaşan, Malta'nın aynı tip jeneratörleri ucuz üretim yapılabilmek için alındığını, fakat bir yıl sonra insan sağlığını olumsuz etkilediği için çok büyük paralar yaratarak elektrik kurumunun %33'ünü Çin şirketine satmak zorunda kaldığını hatırlattı.